Bahadır Paşa sağ kalan Bogomilleri Edirne'ye yerleştirmiş sultanım. Tabii bunun şüphesiz Bosna ile olan meselemize tesiri olacaktır.
En mühimi de Prenses Rose Sultanım. Sarayda kalması da gönderilmesi de siyasi dengelere dokunacaktır. Tasarrufunuz nedir?
Sultanım, Bahadır Paşa ve dahi Prenses Rose huzurunuza gelmeyi diler.
Evvela görelim Prenses Rose'un rızası neymiş?
Sultanım,
Sultan Mehmed.
Daha evvelde eğilmeyen başınızı hürmetsizlikten saymamış idik.
İlk geldiğimde bir hükümdarın huzurundaydım. Şimdi ise halkımı yok olmaktan kurtaran gönlü yüce bir sultanın huzurundayım. Hepsi adına saygımı gösteriyorum.
Bogomillerin ahvali nicedir?
yaralarını sardık sultanım, aş üleştirdik. Sıcak yuvalara yerleştirdik. Ne ki gönül yaraları ağırdır. Nicesi katledildiler.
Her mazlumun yarası elbette bizim de gönlümüzü sızlatır. Zalimler bir olup zulümlerini kavileştirdi madem. O vakit bizim de intikamımız daha çetin olacaktır.
Evelallah.
Müsterih olun prenses.
Bizler yorulduk. Kandan, kılıçtan, savaştan.
Bizim gölgemizde size hiçbiri yoktur.
Varlığınıza minnettarız. Gördük ki gölgeniz sığınılacak bir liman.
Ama biz buraya ait değiliz. Her çiçek açsa da, solsa da kendi toprağını ister.
Her çiçek kendi toprağına hasrettir dersin ya. Peki nasıl döneceksin? Hele ki validen kanlı pençeleriyle senin peşinde iken.
Söylediniz işte. En yakınları tarafından öldürülmek istenen biriyim. Yıllarca o insanların içinde yapayalnız yaşadım. Yine yalnızım. Yalnızız. Hayat bize başımızın çaresine bakmayı öğretti.
Yalnızlık dengeni bulana dektir. O bulduğun kişi de yuvanın, yurdun sıcaklığını görene dektir. Topraklarım halkınıza, sarayım da size yalnızlığınızı unutturacaktır.
Avrupa saraylarında sizden vahşi, büyük bir kartal olarak bahsediliyor. Ama öyle olmadığını gördüm. Sadece küçük bir kaygım var. Amacınız beni Bosna Krallığı'na karşı siyasi bir koz olarak kullanmak mı? Açık söyleyin lütfen.
Amacım siyaseten değil, gönüldendir. Kararını ver prenses. Reyhan,
Emredin hünkârım.
Prenses Rose'u ait olduğu yere, hareme götürün. Haremi Hümayun'a.